Olmak üzere geçmişte yapılan ihaleli işlerle beraber toplam borç, piyasaya olan borç stoğu da dokuz yüz milyon Türk lirasıdır. Banka kredilerinden gelen yüz elli dört milyon Türk lirası, yüz yetmiş altı milyon lira olarak bütün kümülatif borcu topladığımızda da genel tablo üç milyar üç yüz altmış dokuz milyon elli beş bin Türk lirası olarak Bodrum Belediyesi'nin bugün itibariyle olan güncel borcudur. Göreve geldiğimizde iki bin sekiz yüz kırk olan Bodrum Belediye personel sayısı şu anda iki bin beş yüz dokuzdur. Yaklaşık olarak iki yüz ellinin üzerinde çalışanımızla gerek emekli olmak suretiyle gerek diğer nedenlerle ayrılmış bulunuyoruz. Sürecek. Bizler masa başında hizmet yapmak için ya da masa başında oturmak için göreve gelmedik. Sahada etkin bir şekilde hizmet ve mücadele etmek için göreve geldik. O yüzden personel yapılanmamızı çok ciddi bir oranda sağlıyoruz, sağlamaya da devam edeceğiz. Mali disiplinimizi sağlamaya devam ediyoruz ve bunun için adımlar atmaya devam edeceğiz. Ancak kıymetli dostlarım, bildirmek isterim ki şu anda özellikle geçmiş dönemde yapılan sendikal anlaşmalarken sadece bu personel ödenen maaşlar Ocak ayı itibariyle personel yüz yirmi milyon lira civarında maaş ödüyoruz ve ödedik. Ve personel ödenen maaşların aksamaması, piyasaya olan ödemelerin aksamaması, haciz yüküyle karşı karşıya kalmaması adına bu satış yetkisinin alınması ve yetki alındıktan sonra en uygun parsellerin seçilerek vatandaşımızı, kamuoyunu, Bodrumlu'yu bilgilendirip bu satışların yapılması, başkanı, başkan yardımcıları ve meclis üyeleri Bodrum Belediyesi'ni karanlığa sürüklemeye asla ve asla milyonların üzerinde faiz yüküyle karşı karşıya kalan Bodrum Belediyesi borçlarını yapılandırmadığı takdirde varlık içinde yokluk çekmeye devam edecektir. Bütün mallarımızda taşkın haciz varken Bodrum Belediyesi'nin hizmet etmesi son derece imkansız duruma gelmiştir. Özellikle bizler Sayın Bakanları Türkiye'de haciz uygulanan ilk belediyelerin başında gelmektedir Bodrum Belediyesi ve biz gittik. Bunun için sağ olsun Sayın Bakanımız randevu verdi ve çok objektif bir şekilde güncel mali tabloları anlattık. Sayın Bakanımızla satış yetkisi aldığımızı, ki biliyorsunuz bundan yaklaşık beş ay önce Yalıkavak Mahallesi'nde parsellerimize sizlerden satış yetkisi aldık. Yaklaşık on altı bin iki yüz metrekarelik bir alanda kıymetli meclisimiz bizlere satış yetkisi verdi. Ancak için bir kamu zararı doğurmamak adına ya da katılımın azalmasına sebebiyet vermemek adına bu yetkiyi uygulamadık. Mensupları, değerli Bodrumlar, Bodrum Belediyesi her türlü zorluğu, her türlü engeli, her türlü badireyi aşabilecek güç ve kabiliyettedir. Ancak bizler atmamız gereken adımları atmazsak, duygularımızla hareket edersek ve sadece yerimizde beklersek bu adımlar kangren olur, hepimizi sarar ve artık geri dönemez yola gelebilir. O yüzden özellikle belediye başkanı olarak ben devletimizle yaptığımız istişarelere her noktada devam ettim, devam etmeye de devam edeceğim. Onu öncelikle bilmenizi istiyorum. Sayın Bakanlarımızdan randevu taleplerimiz oluyor. Kendileriyle gidip görüşüyoruz. Çok sağ olsunlar.
Biliyorsunuz ki bu süreç zarfında özellikle görev süren boyunca şu dokuz aylık süreçte Sosyal Güvenlik Bakanımız Sayın, Sayın Vedat Işıkhan, Maliye ve Hazine ve Maliye Bakanımız Sayın Mehmet Şimşek maaşını ödeyemeyecek duruma geleceğiz. Ne de faiz yükü altında belediyemizi ezeceğiz. Faiz ödediğimiz parayı yatırıma ayıracağız. Bodrum'un ihtiyacı olan çok ciddi kronik sorunları yine hep beraber atmış olduğumuz adımlarla beraber bertaraf etmiş olacağız. Bu duygu ve düşüncelerle meclisimizin birinci maddesiyle beraber gündemi başlatıyorum. Buyurun. Başkanına yetki verilmesini oylarınıza sunarım. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Devam edelim. Satış, takas, mahsup ve devir yapılmalarına ilişkin Bodrum Belediye Başkanı'na yetki verilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Teşekkür ederim. Encümene bu yetkisini kullanmak üzere kararını iletecek ve Bodrum Encümeni ile beraber satışa konulacak herhangi parsel, hangi parsel olursa olsun kamu ihale kanunu bize neyi emrediyorsa açık, şeffaf, kameralarla kayıt altına alınacak şekilde canlı yayında satışı, takası ya da devri gerçekleştirilecektir. Şunu bilmenizi isterim ki hiçbir mülkümüzün asla çarçur edilemeyeceği, asla değerinin altında gitmeyeceği ve katılımın son derece yüksek olması için elimizden gelen bütün argümanları kullanacağımızı da bilmenizi isterim. Burada bugün yetkisi alınan parsellerde yarın bir gün satışa konulacak herhangi parsel S P K lisanslı en az üç uzmanın değerlemesiyle beraber ve belediyemizin Kıymet Takdir Komisyonu'nun belirleyeceği değer üzerinden vatandaşlarımıza bilgilendirerek bir muammer bedeli üzerinden satışa çıkacak ve bu satışa katılımlar sonucunda da açık arttırma usulüne göre satış nihayetlendirilecektir. Bakın vatandaşlarımız var.
Ben teknik bir şey için almak istiyorum sadece.
Tabii. Bir saniye, bir saniye. Niyazi Bey son bir şey mi söyleyeceksin? O zaman son Mustafa Bey buyurun. Ee, ilk şey TMMOB Mustafa Bey, ondan sonra size söz verelim. TMMOB Mustafa Bey konuşsun, ondan sonra size söz verelim Mustafa Bey. Sonra Aydın Bey'e söz verelim, ondan sonra artık ayrılalım arkadaşlar.
Sayın Başkan, Sayın Meclis Üyeleri, bu tartışmaların <clears throat> e, oylamadan önce yapılmasını yeğlerdik. Oylamadan sonra yapılmasının çok bir anlamı olduğunu düşünmüyorum. Meclis açısından söylüyorum.
Ee, özellikle e, demin bir meclis üyesi arkadaş söyledi. Bugün Uğur Mumcu'nun ölümünün yıl dönümü, araştırmacı gazeteci, saygıyla anıyoruz.
Evet.
Ama aynı zamanda geçen hafta e, Bodrum'da özgür basına bir saldırı oldu. Bunu da söylemenizi yeğlerdim. Ormanımızı, toprağımızı, kıyıları savunurken ya, evet, yanım, yanımız, yanımızda olan e, sözcü yazarı e, Yaşar Anter'e on milyon liralık Bodrum'u talan edenlerce bir tazminat davası açıldı.
Evet, Sayın Yaşar Anter'e burada açılan tazminat davasıyla da ilgili. Evet.
Türk Mühendis Mimar Odaları Birliği olarak e, özgür basının yanındayız, Yaşar Anter'in yanındayız. Bunu özellikle vurgulamak istedim.
Teşekkür ederiz.
Bodrum'da kime bu türlü saldırı yapılırsa basına yanında olacağımızı söylüyoruz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bu birinci olarak bunu söylemek istedim. İkinci olarak özellikle gelecek meclis toplantısında bu doğal afetlerle ilgili bir gündem maddesi olmasını rica ediyorum. Nedeni şudur. Ee, bu yangın bir doğal afettir, olabilir. Ama bilime ve teknolojiye, mühendislik hizmetlerine ve denetime uygun yapılan hiçbir yerde bu tür yangınlar olmaz. iki bin yedide yapılan mevzuat değişikliğiyle iki bin yedi öncesi yapılar bu tür değişiklikleri, yangına yönelik değişiklik yapma, buna hazırlık yapma, yangın tertibatı kurmaktan muaf tutulmuştur. Bu nedenle iki bin yedi öncesi binalara bu konuda denetim yapılamamaktadır. Belediyenin bu konuda bir gündem maddesi yapıp e, bu konuda bir çalışma yapmasını yeğlerim.
Meclis üyelerimiz Mustafa Bey'in talebine yönelik bir çalışma yapın lütfen.
E, özellikle e, bu satışlarla ilgili bir konuya özellikle değinilmediğini gördüm.
Buyurun.
Bu da tüm Türkiye'de bir düğmeye basıldı. Özellikle muhalif belediyeler çalışamaz hale, hizmet veremez hale getirilmek isteniyor. Bunu hepimiz görüyoruz. Ama iktidar belediyelerine bu tür saldırı yapılmıyor. Özellikle e, büyük, Türkiye'nin en büyük şirketlerinin borçları siliniyor, vergi borçları siliniyor, sigorta borçları siliniyor ki bunların rakamları on milyarca, on milyarlarca lira.
Ama özellikle iki ay önce bir düğmeye basıldı. Muhalif belediyelerin halka yardımları, hizmetleri ve olumlu dönüşümleri engellemek amacıyla bu yapılıyor. Bunu görmeniz lazım. Bu satışlarla bunlardan kurtulamazsınız. Bu mirası satmakla bunlardan kurtulamazsınız. Hani Gezi'de deniyordu ki mesele ağaç değil. Mesele sizin borçlarınız değil. Bunu bilmeniz lazım. Mesele sizin muhalif bir belediye olmanız. Bir siyasi konuşma yaptığımı biliyorum. Bunu da özellikle söylüyorum. Ne kadar satarsanız satın, sizin üzerinizdeki baskı kalkmayacak. Bizim TMMOB olarak önerdiğimiz size aylar öncesinden, yıllar öncesinden Bodrum'un demokratik kitle örgütleri, siyasi partilerle bu konuda açık, şeffaf olarak borçlarımız şunlardır. Nedeni de şudur. Yaptığımız şu eksikler, şu fazlalar nedeniyle bir borcumuz var. Alacağımız bu, giderimiz bu. Bir sempozyum mu olur, bir toplantı mı olur, bunu yapmanız gerekliydi. Son noktaya gelince, biz bununla karşı karşıya gelince tabii ki bu satışlara karşı çıkıyoruz. Çünkü bu bizim mirasımız. Ricam şu, Bodrum halkına sırtınızı dayayın, bu saldırılara geçit vermeyin. Tek teşekkür et, edeceğim, siz bunu yaparsanız buna teşekkür edeceğim size. size. Çünkü ne kadar ödersiniz ödeyin, bu saldırılardan kurtulamayacaksınız. Ne kadar satarsanız satın, bunlardan kurtulamayacaksınız. Çünkü bunlar bizim baba mirasımız. Sizin de çocuğunuz oldu, hepimizin çocuğu var. Biz bu mücadeleyi verirken şunu söylüyoruz. Çocuklarımıza gelecekte ne miras bırakacağız? Baba, ne yaptın yaşadığın zamanda? Neyi sattın, neyi satmadın, neyi korudun? Ormanı mı, denizi mi, kıyıyı mı, sahil güvenliğin yaptığı yerleri karşı çıktın mı, çıkmadın mı? Bizim çocuklarımız, torunlarımız bize bunu soracak. Ne cevap vereceğiz? Teşekkür ederim.
Çok sağ olun Mustafa Bey. Buyurun. Mensupları, değerli Bodrumlar. Bodrum Belediyesi her türlü zorluğu, her türlü engeli, her türlü badireyi aşabilecek güç ve kabiliyettedir. Ancak bizler atmamız gereken adımları atmazsak, duygularımızla hareket edersek ve sadece yerimizde beklersek bu adımlar kangren olur, hepimizi sarar ve artık geri dönemez yola girebilir. O yüzden özellikle belediye başkanı olarak ben devletimizle yaptığımız istişarelere her noktada devam ettim, devam etmeye de devam edeceğim. Onu öncelikle bilmenizi istiyorum. Sayın Bakanlarımızdan randevu taleplerimiz oluyor. Kendileriyle gidip görüşüyoruz. Çok sağ olsunlar.
Biliyorsunuz ki bu süreç zarfında özellikle görev süren boyunca şu dokuz aylık süreçte Sosyal Güvenlik Bakanımız Sayın, Sayın Vedat Işıkhan, Maliye ve Hazine ve Maliye Bakanımız Sayın Mehmet Şimşek olmak üzere geçmişte yapılan ihaleli işlerle beraber toplam borç, piyasaya olan borç stoğu da dokuz yüz milyon Türk lirasıdır. Banka kredilerinden gelen yüz elli dört milyon Türk lirası, yüz yetmiş altı milyon lira olarak bütün kümülatif borcu topladığımızda da genel tablo üç milyar üç yüz altmış dokuz milyon elli beş bin Türk lirası olarak Bodrum Belediyesi'nin bugün itibariyle olan güncel borcudur. Göreve geldiğimizde iki bin sekiz yüz kırk olan Bodrum Belediye personel sayısı şu anda iki bin beş yüz dokuzdur. Yaklaşık olarak iki yüz ellinin üzerinde çalışanımızla gerek emekli olmak suretiyle gerek diğer nedenlerle ayrılmış bulunuyoruz. Sürecek. Bizler masa başında hizmet yapmak için ya da masa başında oturmak için göreve gelmedik. Sahada etkin bir şekilde hizmet ve mücadele etmek için göreve geldik. O yüzden personel yapılanmamızı çok ciddi bir oranda sağlıyoruz, sağlamaya da devam edeceğiz. Mali disiplinimizi sağlamaya devam ediyoruz ve bunun için adımlar atmaya devam edeceğiz. Ancak kıymetli dostlarım, bildirmek isterim ki şu anda özellikle geçmiş dönemde yapılan sendikal anlaşmalarken sadece bu personel ödenen maaşlar Ocak ayı itibariyle personel yüz yirmi milyon lira civarında maaş ödüyoruz ve ödedik. Ve personel ödenen maaşların aksamaması, piyasaya olan ödemelerin aksamaması, haciz yüküyle karşı karşıya kalmaması adına bu satış yetkisinin alınması ve yetki alındıktan sonra en uygun parsellerin seçilerek vatandaşımızı, kamuoyunu, Bodrumlu'yu bilgilendirip bu satışların yapılması başkanı, başkan yardımcıları ve meclis üyeleri Bodrum Belediyesi'ni karanlığa sürüklemeye asla ve asla milyonların üzerinde faiz yüküyle karşı karşıya kalan Bodrum Belediyesi borçlarını yapılandırmadığı takdirde varlık içinde yokluk çekmeye devam edecektir. Bütün mallarımızda taşkın haciz varken Bodrum Belediyesi'nin hizmet etmesi son derece imkansız duruma gelmiştir. Özellikle bizler Sayın Bakanları Türkiye'de haciz uygulanan ilk belediyelerin başında gelmektedir Bodrum Belediyesi ve biz gittik. Bunun için sağ olsun Sayın Bakanımız randevu verdi ve çok objektif bir şekilde güncel mali tabloları anlattık. Sayın Bakanımızla satış yetkisi aldığımızı ki biliyorsunuz bundan yaklaşık beş ay önce Yalıkavak Mahallesi'nde parsellerimize sizlerden satış yetkisi aldık. Yaklaşık on altı bin iki yüz metrekarelik bir alanda kıymetli meclisimiz bizlere satış yetkisi verdi. Ancak için bir kamu zararı doğurmamak adına ya da katılımın azalmasına sebebiyet vermemek adına bu yetkiyi uygulamadık.